Timur Soykan, Bir Gün Gazetesi. Baron vatandaş skandalı. A K P iktidarında varlık barışı yasalarıyla dünyanın kara parası Türkiye'ye çekildi. Uyuşturucu, silah kaçakçılığı ve pek çok suçtan elde edilen parayla birlikte bu servetin kirli sahipleri de Türkiye'ye geldi. Çünkü iktidar tarafından vatandaşlık da çok ucuzlatılmıştı. Önce iki yüz elli bin dolara, daha sonra dört yüz bin dolara gayrimenkul alanlara Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verildi. Suç örgütü liderleri için T C vatandaşlığı bir koruma zırhı. Çünkü dünyada suçlarından dolayı aranırken T C vatandaşı olunca iade edilmiyorlar. İş insanı maskesi altında. Avrupa'nın önemli uyuşturucu baronlarından Hırvatistan uyruklu Nenad Petrak aynı planla Türkiye'ye geldi. Hırvatistan'da bir boks kulübü ve inşaat şirketinin sahibiydi. İddiaya göre şirketlerinde dört Türk vatandaşıyla ortaktı. Hırvatistan'da özellikle spor dünyasında ünlüydü. Zenginliğiyle dikkat çekiyor ve uyuşturucu kaçakçılığı yaptığına dair iddialar gündeme geliyordu. Eylül iki bin yirmide ise Kanarya Adası yakınlarında bir tekneye operasyon yapıldı ve otuz dört milyon avro değerinde kokain ele geçirildi. Teknede yakalanan üç kaçakçı Hırvatistan uyrukluydu. iki bin yirmi iki yılında ise Nenad Petrak'ın spor salonunda eğitmen olan kadın sporcu Meyra kokainle yakalandı. Hırvatistan'da skandal patlak verdi. Nenad Petrak'ın spor salonundaki bir başka çalışan da uyuşturucuyla yakalandı. Dev uyuşturucu ağı. Bağlantıları inceleyen Hırvat Güvenlik Güçleri ve Avrupa Polisi, Zagreb doğumlu Nenad Petrak'ın Avrupa'yı saran kokain ve esrar ağını ortaya çıkardı. Mafya babası eski boksörlerin yer aldığı bir suç örgütü kurmuştu. Özellikle İspanya'yı bir uyuşturucu deposuna çevirmişlerdi. Brezilya'dan gemilerle İspanya'ya getirilen tonlarca kokaini Barcelona'daki çok sayıda dairede depoluyorlardı. Ayrıca karayolu taşımacılığı şirketleri satın almışlardı. Özel bölmeleri olan kamyonlarla uyuşturucuyu Almanya başta olmak üzere Avrupa'ya dağıtıyorlardı. Örgüt Avrupa'da rüşvete bağladığı güvenlik güçleriyle uzun süre dev sevkiyatlarını sürdürdü. Türk ortağıyla uyuşturucu mesajları var. Avrupa polisi suç örgütlerinin kullandığı şifreli mesajlaşma sistemi Sky A C C'ye sızınca Nenad Petrak hakkında önemli bilgiler ele geçirildi. Bir yazışmada Nenad Petrak'la Türk suç ortağı milyonlarca avroluk uyuşturucu sevkiyatlarından bahsediyordu. Mart ve Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında sadece bir ayda bu sevkiyattan yirmi yedi milyon avro kazanç sağlamışlardı. Nenad Petrak, Nisan iki bin yirmi üçte Hırvatistan'ın önemli mafya babalarından Josip Kubelik'i öldürmeye karar verdi. Ancak suikast girişiminde başarılı olamadı. Bacağından vurulan Josip Kubelik yaralı kurtuldu. Yakalanan tetikçi itiraflarda bulununca Petrak'ın en yakın iki adamı tutuklandı. Petrak ise bulunamadı.
İddiaya göre Nenad Petrak yaklaşık bir yıldır Hırvatistan, A B D, Almanya, İtalya ve Rusya tarafından kırmızı bültenle aranıyordu. Kırmızı bülten çıkarılmasından önce ise Sky A C C mesajları çözülmüştü ve istihbarat teşkilatları onun uyuşturucu ağını biliyordu. Tüm bunlar yaşanırken Nenad Petrak pek çok uyuşturucu kaçakçısı gibi Türkiye'nin yolunu tuttu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alarak Interpol aramalarına karşın iade edilmemenin garantisini alacaktı. Yeni Bosna'da ev aldı, vatandaş oldu. Nenad Petrak'ın Türkiye Cumhuriyeti kimliği, Türkiye Cumhuriyeti pasaportu ve vatandaşlık kararı onay duyurusu tapu belgelerine ulaştı. Bu belgelere göre Nenad Petrak, Nisan iki bin ikide İstanbul Yeni Bosna'daki lüks bir rezidanstan yüz seksen metrekarelik bir daire satın aldı. A K P iktidarı, Türk vatandaşlığı için istenilen gayrimenkul değeri iki bin on sekiz yılında bir milyon dolardan iki yüz elli bin dolara indirmişti. Nenad Petrak, iki yüz elli bin doları aşan değerdeki daireyi satın aldıktan bir ay sonra vatandaşlık için gayrimenkul değeri dört yüz bin dolara çıkarıldı. Nenad Petrak tapu belgesini aldıktan sonra Nisan iki bin yirmi ikide istisnai olarak Türk vatandaşlığı kazanmak için İstanbul İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne başvurdu. İsminde tek bir harf değiştirdi. Nenad soyadını ise Çelik yaptı. Aralık iki bin yirmi ikide iki yüz elli bin dolar karşılığında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapıldı. Nenad Çelik, İstanbul'da ev almasına ve başvurusunu İstanbul İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne yapmasına karşın Ankara nüfusuna kaydedildi. Etimesgut kütüğüne yazıldı. İstihbarat nasıl tespit etmedi? İstisnai olarak Türk vatandaşlığı almak için sabıka ya da suç kaydının hakkında arama kararının olmaması gerekiyor. Vatandaşlık şartı yasada şöyle açıklıyor. Milli güvenlik ve kamu düzeni bakımından tehdit olmamak, iyi ahlaklı olmak. Bu koşullar nedeniyle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Göç İdaresi'ndeki istihbarat biriminin emniyet istihbaratın inceleme yapması gerekiyor. Ayrıca başvuru yapan kişinin vatandaşı olduğu ülkenin istihbarat birimleriyle temasa geçiliyor. Parmak izi alınıyor, yüz tanıma sistemleri kullanılıyor. Ama tüm bu şart ve denetimlere karşın Nenad Petrak, Türk kimliği ve pasaportunu aldı. İki ay önce bu kişiye vatandaşlığının durdurulduğu bildirildi. Satın aldığı dairenin rayiç bedelinde sahtekarlık yapıldığı öne sürüldü. Nenad Petrak ise vatandaşlık hakkının elinden alınmasına karşı dava açtı ve halen Türk vatandaşı. Vatandaş olduğu gizlendi. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç günü Nenad Petrak'ı yakalamak için Kartel iki isimli operasyon yapıldı ve İstanbul Üsküdar'daki lüks rezidansında iki bin sekiz yüz iki numaralı dairesinde yakalandı. Diz çöktürüldü ve etrafında özel timlerle görüntüsü medyaya servis edildi.
Kartel iki operasyonunu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya X hesabından duyurdu. Türk vatandaşı olduysa gizlendi. Şimdi Nenad Petrak, Türk vatandaşı olduğunu ve kendisini isteyen ülkelere iade edilemeyeceğini savunuyor. Türkiye'de bir suç işlemediği için cezaevinde de tutulamayacağını iddia ediyor. Deport edilmesi halinde hakkında arama kararı olmayan üçüncü bir ülkeye gitme hakkı olduğunu söylüyor. Vatandaşlık çeteleri var. Türkiye ise vatandaş baronlarla ve dünyanın mafya üssüne dönüştüğü gerçeğiyle yüzleşiyor. Bu baronları yakalayıp fotoğraf çekmek yetmiyor. Türkiye'deki vatandaşlık işlerinde çete ya da çetelerin yuvalandığı iddia ediliyor. Elbette bu çetelerin memurlarla bu işleri bitirmesi mümkün değil. Çok daha yukarılarda yüksek yetkili kişilerin olması gerekiyor. Türkiye bu çete ya da çetelere operasyon yapmadan dünyanın mafya üssü olmaktan kurtulamayacak. Baron vatandaşlar. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı döneminde Türkiye baron vatandaşlar gerçeğiyle yüzleşti. Bu Türkiye'nin dünyadaki itibarını yerle bir etti. İşte bazı örnekler. İranlı Ahmet Nazari, Almanya merkezli büyük bir dolandırıcılık örgütü yönetiyordu. Sedat Peker'in ifşalarına göre Forex vurgunlarıyla yılda iki yüz elli milyon avro haksız kazanç elde ediyordu ve kırmızı bültenle aranıyordu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapıldı. Hatta Eskişehir Valiliğinden rüşvet vererek silah ruhsatı aldığı öne sürüldü. İstanbul Mecidiyeköy'de sekiz Eylül iki bin yirmi ikide Sırp uyuşturucu baronu Jovan Vukotic öldürüldü. Avrupa'da elliden fazla kişinin öldürüldüğü mafya savaşının son ve en büyük hedefiydi. Vukotic'e sahte kimlikle oturum izni verildiği ortaya çıktı. Bu cinayetten sonra Sırp uyuşturucu baronu Zeljko Bojan için İstanbul Sarıyer'deki lüks villada sekiz yıldır yaşadığı ortaya çıktı. Bir uyuşturucu kaçakçısının işkenceyle öldürüldüğü iddia edilen bu villada yakalanan Boyan için sahte isimle oturma izni vardı. Belçika üç nokta iki ton kokain kaçakçılığıyla ilgili Bosna Hersekli Sani Al-Murda ve ortağı Arnavut Flamur Sinanaj'ı kırmızı bültenle arıyordu. İki ismin Türkiye'de olduğunu tespit eden Belçika iade için başvurdu. Ancak Türkiye, bu kişiler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı iade edemeyiz diye yanıt verdi. Bu iki kişi kırmızı bültenle aranmasına karşın vatandaş yapılmıştı. Hollandalı uyuşturucu baronu Los Lestigers de Türkiye'de yerleşmişti. Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı olduktan sonra yapılan operasyonlarda Lestikers yakalanamadı ama onun sağ kolu olan Isaac Bignan tutuklandı. bir milyar T L'lik mal varlığına el konuldu. Isaac Bignan'ın eşi ve çocukları Türk vatandaşı olmuştu. Çete mensuplarına oturum izinleri verilmişti. Marmaris'te bir bankta para dolu çanta bulundu. Çantanın sahibi tespit edildi ve karakola çağrıldı. Ancak karakolda bu kişinin uyuşturucu kaçakçısı Rava Majid olduğu anlaşıldı.
Kürt asıllı İsveç vatandaşı olan Rawa Majid'in çetesi yıllardır İsveç'te dehşet saçıyordu. Ama inceleme sonucu Rawa Majid'in Miran Otman adıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı aldığı ortaya çıktı. dört Kasım'da İstanbul'da Avustralya merkezli Comanchero adlı uyuşturucu örgütüne operasyon yapıldı. Örgütün lideri Sırp asıllı İsveç vatandaşı Maximilian Rivkin ve Avustralya ve Türk vatandaşı Hakan Ayık yakalandı. Rivkin'in örgüt liderlerinden Hakan Ayık'tan iki daire satın alarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu belirlendi. O da kırmızı bültenle aranıyordu. Örneklerin çok daha fazla olduğuna şüphe yok. Ancak bu kişileri vatandaş yapan çeteye yönelik bir operasyon yok.